Saygıdeğer izleyiciler, şu anda deniz kestanesi Echinodermata grubundan bir canlıyı birlikte incelemekteyiz. İzmir Çakabey Okulu öğrencileri ve öğretmenleriyle öncelikle karasal canlıları inceledik. Şu anda da denizde yaşayan, denizdeki gizemli canlıları incelemeye çalışıyoruz. Şu anda Akyaka'da, Muğla Akyaka'da denizden bir deniz kestanesi çıkarmaya çalıştık. Tabii ki tamamen bilimsel amaçlı. Ve e, gördüğünüz dikenlerinin çapı yaklaşık kırk santimden biraz daha uzun e, görülmekte. Ben bu kadar büyüğüne çok fazla rastlamadım. Ve hemen denizin kenarında, özellikle e, koylarda denize girerken dikkat etmemiz gerekiyor. Bunların dikenlerine basarsak e, ayaklarımızda ödem oluşturulabilir, ağrı yapabilir. Ve enteresan bir canlı bunlar. Aşağıda yürüme bacakları var. Onları görüyorsunuz şu anda kıvrılıyor. Onlar daha kısa. Yukarıdaki dikenler ise savunma dikenleri. Aslında yaklaşmayalım kendisine. Bunlar da savunma dikenleri yukarıda. Ağız kısmı altta, bacaklarının ortasında, yürüme bacaklarının. Anüs ise şu anda gördüğümüz şu bölgede de anüsü görülmektedir. Tabi biraz e, anüs kısmı bu kadar büyük değil aslında. Biraz yaralanma söz konusu bunda. Ağız kısmı daha büyük, anüsü oldukça küçük. Enteresan canlılar. Ülkemizde bunların yüksek e, dağlarımızda hatta fosillerine rastlanıyor. Bu da şunu gösteriyor. Yüksek dağlarda bir zamanlar denizin dibi olduğu, denizin köşeleri olduğu e, bize e, bunu göstermektedir. Oldukça güzel iki renge sahip, siyah ve morumsu desenlerden oluşan bir deniz kestanesi birlikte izlemekteyiz. Ben Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümünden öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar.